Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Ben Adem Hocanız. Trigonometride denklem çözümlerine devam ediyoruz. Birinci soruyla başlıyoruz. Bir eşitlik verilmiş arkadaşlar. Sonucu bire eşitmiş. En küçük pozitif kökü kaç derecedir? Şimdi bölümün bir çıkması için ifadelerin birbirine eşit olması lazım. Dikkat ederseniz birler birbirine eşit. Şu ifadeler de birbirine eşit. O zaman bizim şu kosinüs üç x eksi pi bölü üç altmışa eşittir. Bu ifade eşit olacak. Eksi kosinüs üç x eksi altmış değerine. Şimdi biz burada şunu yapalım arkadaşlar. Bunu e, sinüs değerine çevirirsek birbirini yüz seksen, doksan dereceye tamamlayan sinüs ile kosinüs birbirine eşittir. Bunu doksana tamamlayan açımız yüz elli eksi üç x. Bu da eşit olacak. Eksi kosinüs üç x eksi altmışa. Şimdi eksiyi biz sinüsün önüne getirirsek, yani şöyle yapalım. Bunun önüne eksi yazıp şu eksiyi artı yaparsak sinüs tek fonksiyon olduğundan dolayı eksi içeriye alabilir. Yani burası üç x eksi yüz elli şeklinde de yazılabilir. Bu da eşit olacak kosinüs üç x eksi altmışa. Şimdi denklemde eşitliği sağlamak için ve en küçük değerini sorduğundan dolayı birbirini doksan dereceye tamamlayan e, sinüs ve kosinüs değerleri birbirine eşit olacağından dolayı açıların toplamını doksan derece eşitleyeceğiz. üç x eksi yüz elli artı üç x eksi altmış eşittir doksan. Burayı düzenlersek altı tane x eşittir yüz elli altmış daha iki yüz on, iki yüz onu da karşı tarafa atarsak burası toplamda üç yüz olacak. Her tarafı altıya böldüğümüz zaman aradığımız en küçük x değeri elli derecedir. Doğru cevabımız Ceyhan. İkinci sorumuz kosinüs üç x'in karesi eksi sinüs üç x'in karesi eksi bir bölü iki eşittir sıfır. sıfır üç yüz altmış aralığında kaç tane kökü vardır? Şimdi arkadaşlar şu eksi bir bölü ikiyi karşıya attıktan sonra aslında şu ifade kosinüsün yarım açı formülüdür. Bir yazalım. Şu ifade eşittir bir bölü iki. Ben şu ifadenin yerine de yarım açı formülünden dolayı kosinüs altı x yazabiliriz. Bu da eşit olacak bir bölü iki değerine. Şimdi kosinüsün bir bölü iki olduğu değer arkadaşlar birinci bölgede kosinüs altmış değerine eşittir. Şimdi normalde denklem çözümü yaparken eşitliğin her iki tarafı da artık kosinüs. Ben burada altı x'i bir altmışa eşitleyip üç yüz altmışlar ekleyeceğiz.
Bir de altı x'e eşittir diyeceğiz. Bu ifadenin eksilisi yani eksi altmış artı üç yüz altmış çarpı k'lar. Şimdi düzenlediğimiz zaman her tarafı altıya böldüğümüz zaman burası on artı altmış çarpı k gelecek. Burada her tarafı altıya böldüğümüz zaman eksi on artı altmış çarpı k'lar gelecektir. K dediğimiz sayıda tam sayı olduğundan dolayı şimdi biz k'ya burada sıfır verdiğimiz zaman x değerimiz on gelecek. O zaman k sıfır olabilir. bir olabilir. iki, üç, dört, beş olabilir. altı dediğimiz zaman kökün, e, kökü aralığın dışında kabul edeceğiz. O yüzden yani burada k değerine sıfırdan beşe kadar değerler verip toplamda altı tane kök bulacağız. Şimdi öbür denklemde ise k'ya biz burada sıfır verirsek eksi on olur ama aralığın dışında buluruz. O yüzden burada k değerini birden başlatacağız. birden başlatıp burada altıya kadar değerler verebiliriz. altı verdiğimizde üç yüz elli olur. Bu da sıfır iki pi aralığının içerisinde olacaktır. O zaman toplamda altı buradan altı da buradan on iki tane kökümüz vardır. Doğru cevabımız Edirne seçeneği olur. Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. üç tane tanjant x eksi iki tane kotanjant x eşittir bir. Denklemin köklerinden biri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar tanjant ve kotanjantla aslında denklem çözerken bizim en dikkat etmemiz gereken yer aslında tanjantın ve kotanjantın kırk beş olduğu açılar. Buradaki değerleri arkadaşlar bunların bire eşittir. O zaman bunu düşünerekten şimdi şöyle düşünsek, yani aslında katsayıları zaten ele veriyor. üçten iki çıktığı zaman bir olur. Önemli olan her ikisinde de zaten açı değerleri aynı olduğundan dolayı ben bunları kırk beş derecelik açı yaparsam, o zaman aslında şu iki x dediğimiz ifadenin radyan olarak kırk beşin karşılığı pi bölü dörttü. Pi bölü dört olabilmesi için her tarafı ikiye böldüğümüz zaman x değerinin pi bölü sekiz olarak bulunması gerekir. Yerine yazdığımızda da zaten bunlar üç eksi ikiden bir cevabını verecektir. O yüzden aradığımız doğru seçenek A seçeneği olur. Dördüncü sorumuz arkadaşlar. Sinüs x artı sinüs y'nin değeri bire eşit. X artı y eşittir üç pi bölü iki. Bu denklemi sağlayan y değerlerinden biri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi y'yi sorduğundan dolayı biz şu birinci denklemde x gördüğümüz yere şu ikinci denklemden x'i yalnız bırakırsak iki yüz yetmiş eksi y yazabiliriz. O zaman düzenlersek burası sinüs iki yüz yetmiş eksi y artı sinüs y eşittir bir. Dönüşüm işlemi uygularsak iki yüz yetmişten bir sayı çıkarsa bu üçüncü bölgede sinüsümüz eksi olduğundan dolayı eksi isim değiştireceğiz bir de kosinüs y'ye eşit artı sinüs y değeri eşittir bir.
Şimdi arkadaşlar aynı açıda kosinüs ve sinüsün toplamının bir çıkması için e, özel yani doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş gibi açıları düşünmemiz lazım. Burada da dikkat ederseniz Denizli seçeneğinde doksan diye bir açımız var. Bu doksanı yerine yazdığımız zaman eksi kosinüs doksan artı sinüs doksanın değeri bire eşit mi değil mi diye kontrol edersek. Kosinüs doksanın değeri sıfır olduğundan burası sıfırlanır. Sinüs doksanın değeri bir olduğundan bir eşittir bir. Doğruluk sağlandığından dolayı aradığımız doğru seçenek Denizli seçeneği olacaktır. Sorumuz arkadaşlar dört tane sinüs x eksi kosinüs x'in karesi artı dört eşittir sıfır denkleminin bir kökü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar şu eksi kosinüs x'in karesini karşı tarafa gönderirsek burası dört tane sinüs ve artı dört olduğundan bunu dört parantezine alırsak burası dört parantezinde sinüs x artı bir eşittir. Karşı taraf ise kosinüs x'in karesi. Şimdi sinüs x'in karesi artı kosinüs x'in karesi bire eşitti. Biz buradan kosinüs x'i yalnız bırakırsak burası bir eksi sinüs x'in karesi olur. Bu ifadeyi de aslında iki kare farkından bir eksi sinüs x bir artı sinüs x şeklinde yazabiliriz. O zaman ben şu ifadenin yerine bir eksi sinüs x çarpı bir artı sinüs x yazacağım. Ve eşittir dört tane sinüs x artı bir. Şimdi eşitliğin her iki tarafında aynı ifadeler var. Bunlar birbirini sadeleştirecek. Yalnız arkadaşlar sadeleştirdiğimiz ifade bir köktür. O yüzden bu sadeleştirdiğimiz ifadeyi sıfıra eşitleyip kökleri bulabiliriz. Geriye dört eşittir bir eksi sinüs x kalacaktır. Buradan da sinüs x'i bu tarafa atarsak sinüs x eşittir. dördü de bu tarafa atarsak eksi üç gelecektir. Sinüs x'in alabileceği değerler eksi bir ile artı bir arasında olduğundan dolayı arkadaşlar buradan çözüm kümesi boş kümedir. Yani biz sadece çözüm kümesini buradan bulacağız. Sinüs x eşittir eksi bir olur. biri karşı tarafa attık. Sinüsün eksi bir olduğu değerler arkadaşlar şıklarda dikkat ederseniz sinüs iki yüz yetmişte eksi bire sahiptir. O yüzden doğru cevabımız üç pi bölü iki, yani iki yüz yetmiş derecelik açının sinüs değeri eksi bir olur. Evet arkadaşlar, güzel bir soruyla bitirdik. Denklem çözümlerinde dikkat ederseniz şu eşitliği fazlaca kullanıyoruz. Burada da bu ifadeyi açarak iki kare farkı yöntemiyle de kökleri bulmaya çalıştık. Evet, bir sonraki videoda arkadaşlar görüşene kadar siz de bunlara benzer örnekler çözüp kendinizi pekiştirebilirsiniz. Daha sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.